Kısa tanımı CH4 olan bileşik metan olarak bilinen kimyasal bir bileşiktir ve normal basınç ve sıcaklık altında gaz olarak bulunur. Rengi ve kokusu olmadığından doğal bir bileşendir ve bu nedenle oldukça önemlidir. Metan gazı zehirli değildir ancak başka kimyasallarla %5 gibi düşük bir oranda bile karışması patlayıcı olabilir. Havadaki oksijen miktarının %16'nın altına düşmesi tehlikelidir. %10'un altına düşmesi ise ölümcül olabilir. Metan doğal gazın asıl bileşenidir. Renksiz, kokusuz, yüksek yanıcılıkta zehirsiz bir gazdır. Yüksek ısı değeri nedeniyle genelde yakıt olarak kullanılır. Saf hali test gazı olarak kullanılmaktadır. Doğal metan hem zemin altında hem de deniz tabanı altında bulunabilir. Yüzeye ve atmosfere ulaştığında atmosferik metan olarak bilinir. 1750'den beri dünyanın atmosferik metan konsantrasyonu yaklaşık %150 oranında arttı ve uzun süren ve küresel olarak karışan sera gazlarının toplam radyasyon zorlamalarının %20'sini oluşturuyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından 2012 yılında yayınlanan yasaya göre işverenler çalışanlarının sağlık ve güvenliğini sağlamak amacıyla mesleki riskleri önlemek için risk değerlendirmesi yapmak zorundadırlar. CH4 metan gazı ölçüm ve analizleri için laboratuvarımız Eurolab'la çalışabilirsiniz.